İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında açılan iki soruşturmada ifade vermek için adliyede. Çağlayan'a uzanacağız. İstanbul Adliyesi'nde Baran Bile hazır. Nedir notların Baran?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu geçtiğimiz dakikalarda Çağlayan'daki İstanbul Adliye Sarayı'na geldi ve birazdan burada savcı ifade verecek. Partililerle beraber e, buraya geldi, bu noktada karşılandı ve sonrasında savcıya ifade vermek üzere belirlenen noktaya doğru, o savcılık katına doğru devam etti. Ondan dakikalar önce ise Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş destek için Çağlayan'da adliyeye geldi. O da kısa bir görüşmenin ardından buradaki bekleyişine devam etti. Şu an Çağlayan'da adliyenin hemen karşısındayız. Oldukça büyük bir kalabalık var. Sabah saatlerinden itibaren partililer bekleyişlerine devam ediyorlar. Genel Başkan C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den, parti tabanından, parti yöneticilerinden, gençlik kollarından, kadın kollarından ve çeşitli belediyelerden bugün burada toplanma üzerine çağrılar vardı ve Genel Başkan Özgür Özel şu ifadeleri kullanmıştı. Tüm C H P'lileri ve hatta tüm İstanbulluları, demokrasiye inanan herkese buraya bekliyorum şeklinde konuşmuştu. E, sabah yedi sıralarında toplanmaya başladı e, partililer ve bu noktaya gelenler e, bayraklar açıyorlar, flamalarla sloganlar atarak Ekrem İmamoğlu'na destek mesajları veriyorlar. Soruşturmaları hatırlayalım. İki ayrı konu, iki ayrı dosya üzerinden ifade verecek Ekrem İmamoğlu. İlki yirmi Ocak'ta yaptığı konuşmaya yönelik burada yargının siyasallaşması adlı panelde İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'le ilgili eleştirilerde bulunmuştu. E, objektif olmadığını öne sürmüştü ve C H P ile ilgili, kendisiyle ilgili yapılan soruşturmaların siyasi olduğunu savunmuştu Ekrem İmamoğlu ve orada sarf ettiği sözlerin ardından hakkında soruşturma başlatıldı. Tehdit ve terörle mücadelede görev yapan kişileri hedef göstermek suçlamasıyla. Bir sonraki hafta ise Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın tutukluluk süreci ve sonrasında yaşananlarla ilgili Turbun Büyü isimli bir konuşma yaptı. Bir panelde konuşma yaptı ve burada da bir bilirkişi vardı hedefinde. O bilirkişinin de objektif olmadığını savundu Ekrem İmamoğlu. Hep aynı bilirkişi görevlendiriliyor ve talimat alıyor şeklinde konuştu. İşte o konuşmanın ardından da bir kez daha dakikalar sonra hakkında soruşturma başlatıldı. Bu kez suçlama bilirkişiyi hedef göstermek ve yargılamayı etkilemeye teşebbüsü ve Cuma günü ifade vereceği açıklanmıştı. Tüm bu gelişmelerin ardından bundan yaklaşık şöyle bir on beş yirmi dakika önce adliyeye geldi Ekrem İmamoğlu. Burada savcı ifade verecek. Savcı bir mahkemeye sevk veya adli kontrol talebiyle mahkemeye sevk, tutuklama talebiyle mahkemeye sevk kararı verebilir veya dosya üzerinden bu soruşturmanın devamını sağlayabilir. Tüm bunları ilerleyen saatlerde daha net bir şekilde göreceğiz.